Günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben size bugün güzel bir video çektim. Onun başlangıcını yapmayı unutmuşum. Şimdiden başlangıç yapıyorum. Hepinizi izlemeye bırakıyorum. Lütfen izlemede kalın. Videomu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet olun. Arkadaşlar, kaynanamın mutfağı böyle. Biraz sessiz konuşuyorum. Kayınpederim yatıyor çünkü. Mutfak dolapları böyle. Güzel bir mutfağı var. Ben çok seviyorum. Yemekleri hazırladık. Şöyle köy yerinde domates az bir şey doğradım arkadaşlar. Bol limonlu, yeşillikli. İçinde yeşil soğan var, kuru soğan var, maydanoz, tere, marul. Hepsinden karıştırdım. Güzel bir salata yaptım. Yeşillik salatası. Şöyle size yemeği de göstereyim. Annem kuru fasulye yemeği yaptı. Emir çok seviyor. Bir de arkadaşları falan geldi. Etli kuru fasulye yemeği yaptı. Şöyle görüyor musunuz? Tam bilmiyorum. Müthiş bir şey oldu. Tabii ki şurada pilav var. Pilavı ben yaptım. Efsane oldu. Onlar dışarıdalar. Onları çağıracağım şimdi yemeğe. Ne zaman yerler bilmiyorum. Dışarıda arkadaşları var Emir'in, hatta bir kaçamak size çekebilirim. Ses çıkartmayalım. <laughs> Annem geliyor tam. Emir'in orayı çekiyordum, sen geliyorsun anne. Arkadaşlar orada Emir'in arkadaşları var. Ama ben gidemiyorum, ayıp olur. Utanıyorum. Şurada annemin dolabında. Abdullah abi, annem. Bak Emir'in büyük ablası Suna ablam, Hatice ablam. Bu Elif gelinimiz İkra vardı ya dünkü videomda. İkra'nın annesi. Bu en küçük görümcem Miyese. Bu da benim ablam Ebru. <laughs> Bu da yakışıklı kocam Emir. <laughs> Bir kaçamak yanıma gelmiş. Ay şimdi şeyleri tanıtıyordum. Ben de tam senin arkadaşlarını çektim 2 saniye önce.
Hadi ya.
Valla. Tam çektim, sen de oradan çıktın. Bir annen geldi, bir sen geldin. Şu da Miracımızın küçüklüğü arkadaşlar. Ebru abla gelin düğün fotoğrafı. Abdullah abinin gençliği. Şöyle ailecek hepimiz. Burada Miyese'nin eşi Metin abi. Burada tanışmadığınız Suna ablanın eşi. Bu da Hatice ablamın eşi Ercan enişte. Suna ablamızın eşinin adını unuttum şu an. Şu da İkramızın küçüklüğü bakın. Şöyle Mirac'ın ilk doğum anı. Anneme şeker götüreceğim. Emir Bey, annenin ellerinden yemek.
Şimdi bir yiyeceğim bakalım.
Ha. Demiştin.
He?
Demiştin ya orada anamın yemeklerini özledim diye.
yani Herhalde yani. Şimdi onu yiyeceğim işte.
<laughs> Herhalde yani.
Şu kemikliği ben alayım.
Al al.
Afiyet bal şeker olsun. Camdan da ışık vurunca.
Ekmeği de belleseydi şu gelin.
Ben mi?
Tersine dürülmüş bak.
Anladın mı Çeto?
<laughs> Ama öyle koymuşsun sen anne. Bir ekmek dürmeyi becerememişim ya.
İyi gel.
Ağzı üstü çilenir.
Vallahi ayranı da katayım. Gel abi.
Yok yok sen otur.
Gel. Sizin ayranınızı da katayım. Bakmıyor mu Kadir abi?
Vallahi aha ikinci yarı.
Acıktık abi ya.
Yiyin hadi.
Zaman açık. Neyse bekledim.
Tamam, herkes ayranını alsın.
Babam geliyor diye.
Çiçekleri çekeyim.
Şunlar gitti mi? Amanın geçen bir su tutuyorum. Adamlar ışkınmadı.
Neyler?
Güzelleşti baksana.
Çiçekler çok güzel olmuş. Şuna baksana, pembeye bak bir de.
Bak şurada bir çiçeğim var.
Anne güzelliğini görüyor musun? Aynı sen.
He. Sen kendine benzetsene.
Arkadaşlar ben sobanın kovasını çıkartmıştım. Annem galiba onu doldurmaya gitti. Bir ona bakayım ne yaptı ne etti diye ben. Ondan sonra konuşacağız.
Şunu akşama koyarım. Babam sigara içer, kapıyı da dayarım. İyi.
Ha şey kömür altında mı?
Altında.
Hı.
Şunu az koydum.
İyi olmuş ya.
Sabah.
Alayım mı birini ben götüreyim mi? Daha odun mu atacağım?
Arı somağa koyacağım.
Neyi sömeye?
Darı.
Tutuşturması daha mı kolay oluyor?
Hı.
Ha. Tavukları salayım biraz anne.
Yok yok.
Salmayayım mı?
Geri girmezler ki.
Şey o döktüklerimizi yesin diye. Hani akşamüstü yer girerler. Girmez mi?
Öteye dönerler. Bu sefer de kim tutup koyuyor onları?
Hı. Bu güzel tutuşur ha.
Hı.
Güzel yanar yani. <laughs> Mısırın tavukları.
Sifti değil, bir sürü var içinde de. Şu burada onlar atılacak da.
Tavuklara mı?
He, atın içeride yesinler.
At at. Arkadaşlar evde işlerimizi bitirdik. Yemek falan hazır yani akşama kuru fasulye yapmıştık. Daha fazla yemek var, onu yiyeceğiz büyük bir ihtimalle. Annem de sobaları doldurdu. Şimdi kovaları birlikte çıkartırız. Sabahtan beri <laughs> Emir'in arkadaşları buradaydı. Gitmediler. Sabahtan beri 3 mü 4 mü çaydanlık çay demledik büyük. İçtiler. Şimdi herhalde eczaneye bir yere gideceklermiş. Oraya gittiler. Dağıldılar yani. Şimdi sobayı yakıp biz de başında otururuz büyük bir ihtimalle. Hava daha aydınlık görüyorsunuz. Yemek için erken çünkü geç yedik zaten. Sabah geç kahvaltı yaptık. İnsan da erken uyanıyor. Bol oksijen olunca erkenden uyanıyor insan. Uyuyası gelmiyor. Benim de burnum tıkandı. Niye bilmiyorum. Şöyle şuraya otursam ne olur?
Herhalde bir şey olmaz. Kovaları yukarıya çıkaralım da. Ondan sonra gene yukarıda görüşürüz.
Küpen de varmış küpen.
Hı. Uy, gözleri mavi mavi.
Maviş maviş maviş.
Hı.
Küpüğü de diyorum oraya koymuş. Birden kafasına long kata düşecek.
Annemle peynir almaya geldik arkadaşlar. İneği olan birinden. Bir de ne alacaktık anne? Ne alacaktık?
Şeker.
Ha, çökelek, bir de tereyağı mı, öyle bir şey alacağız galiba.
Burada tavuklarımız var, keçilerimiz var, koyunumuz var.
<laughs> Tavuklara baksana, el arabasının üstüne çıkmış.
Bak burada ocaklık var.
Yemek yaptıkları ocaklık.
Karşıda arılarımız var. Onları çeker.
Hani arı? Ha, arılar karşıda, şu şerit gibi beyaz olan yer var ya, orası da arı. Onlar da bal yapıyor. <laughs> Gel. Gel. Senin adın Pamuk olsun. Gel. Ay. Var ya bana vuracak ha. Salınık olsa bana vuracak. Tamam, gelmiyorum. Orada da var, orada da var iki tane. Hadi biz gidelim. Annemle peyniri bekliyoruz tereyağıyla. Marullara bakın arkadaşlar. Şurası da şey, ıspanak. Ha? İleride tere de var. Şu ilerideki tere. Yeşil soğan falan var. Marul, maydanoz, ıspanak. Börek yapacağız bunlardan. Şuraya da korkuluk yapmışlar.
Gelirsiniz, ne var? Harun da sürer.
Önce kalın yerden kıracaktın ama.
Ben beceremedim.
Yok. Ben beceriyorum mu ki? Elif kızlar.
Az kısa kes.
İyi iyi.
İnceler.
Ne yapıyor şimdi video Kısa iyi.
Olmuyor ki, ben beceremiyorum.
Yuhu.
Arabaya sıçramasın ha.
Açınca sen
Ameliyat olduğunda.
Emir'in en büyük abisi. Kadir abi hayırlı işler.
Sağ olasın.
Para kazanıyormuş.
Şey. Gitse daha iyi değil mi tavuğu?
Aynen ben de öyle dedim de.
Uzanmaz ya. Yüksek kalır o zaman.
Yavaş.
Ay be.
Kaçın oradan.
Solak solak.
Kaçın oradan.
<laughs> Sol eliyle kesiyor bir de.
Kaçın oradan.
Sağ elle kesemiyoruz.
Lan arabaya gitmesin de
İncelerini kessene aşkım.
Lan ananızı şeyden
Yok yok karım.
Tersine vuruyor, tersine. Burası komple kesilecek. Emir'in ellerine sağlık. Aldığımız tereyağı arkadaşlar. Aldığımız abla böyle top top yapıyor tereyağı. Yani yumak yumak. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Yani top gibi şöyle. Dalye topu gibi. Şöyle mesela bir kullanımlık çıkarıyorsun hani. Daha kolay oluyor böyle. Çökelek de bu arkadaşlar. Bu şimdi don. Bunu börek yapacağız ıspanakla. Zaten onu da size birebir çekerim şimdi. Ama bugün değil, yarın yaparız büyük bir ihtimalle. Bunları dolaba kaldırayım ben. Ben irmik yapmaya karar verdim arkadaşlar. Canım tatlı istedi. Annem de yap kızım dedi. Malzeme varmış. Sadece süt yokmuş. Onu da Emir aldı geldi bir koşu. Şimdi irmik yapacağız. Şerbetimiz sütlü. Kavurmaya devam ediyoruz. İyice altın sarısı olana kadar kavuracakmışız. Tarifi de Ebru ablanın eşinden Apo abiyi biliyorsunuz. Emir'in abisi tatlıcıydı. Ebru ablagilden aldım. İnşallah beceririz. Yoksa Apo abi beni çiğ çiğ yer. Şöyle şekerimizi de dökelim. Fıstığını da dövdü annem. Zaten bu kadar daha dökmüştük. Bunu da döktük mü yeterli olacak. Çok güzel olacak anne fıstıklı. Her yeri batırdım ama mutfağın haline bakın. <laughs> Anneme temizleriz sonra. Fıstıkları annem ayıkladı. Şerbetini bir dökelim, hazır edelim. Arkadaşlar her yeri mahvettim. Bir helva yaptım alt üstü. Şuraya bir bakın ocağa. Kendi kendime iş çıkarıyorum. Helvamızın şerbetini de döktüm. Son hali. Süper oldu. Şimdi balkona soğumaya koyacağım. Sıra mutfağı toplamaya geçti. Şimdi şuraları düzenleyeyim. Bulaşık makinesi bitmiş sanırım. Boyum yetmediği için annem takoz getirdi altıma.
Bunu kenara koyayım. Yemek karıştırırken lazım oluyor. Evet, makine bitmiş. Burayı dizeyim. Sonra buraları da toparlayayım. Sonra yemek hazırlayacağız. Helva yemekten sonra, çaydan sonra inşallah. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Bulaşığı falan ben yıkadım, kaldırdım. Çayımızı da demledim. Bardaklarımızı da hazırladım. Şimdi misafirlerimiz var. Onlara bakacağım. Ve bugün size helvamın son halini göstereceğim. Umarım güzel olmuştur arkadaşlar. Biz tatlıyı çok seviyoruz. Kayınpederim de çok seviyor. O yüzden yaptım. Canım da bayağı istiyordu. Süt istedim. Sadece süt eksikti. Emir'e söyledim, süt al gel aşkım dedim. Tamam dedi. Sütü de aldı geldi, yaptık. Şimdi size son halini göstereceğim. Efsane oldu ya. Abimden almıştım. Abdullah abimden, biliyorsunuz tarifi. Tam tarif verdi. Ben de tam aynı söylediği gibi yaptım. Efsane oldu arkadaşlar. Gerçekten çok sevdim. Şimdi size göstereyim. Bardaklarım burada hazır. Çayımı demledim ama altının kaynamasını bekliyorum ve ta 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 tam. Arkadaşlar nasıl görünüyor? Fıstıklarım içinde parlıyor, görüyor musunuz? Fıstık da attık ekstra. Abdullah abi fıstığı söylememişti. Ama biz kendimiz bilerek fazla fıstık koydum. Çaydan sonra vereceğim tatlıyı. Fakat hazırlayıp böyle koydum. Hem soğuması böyle tencereden daha çabuk olur diye. Balkonun camını da açtım. Çabuk kurusun, soğusun diye. Böyle çaydan sonra götüreceğim. Efsane bir şey olacak. İnşallah umarım beğenirler. Şekeri ve kıvamı tam oldu. Yani ellerime sağlık denecek cinsten yani. Abime çok teşekkür ediyorum bu güzel tarif için. Çok teşekkür ederim. Bakalım birazdan. Kayınpederimi merak eden arkadaşlar olmuş. Arkadaşlar Emir çaktırmadan çekmeye çalışacak. Gerçekten biraz disiplinli benim kayınpederim. O yüzden kimse yanında kolay kolay oturamaz falan. O yüzden ufak bir kaçamak da olsa size çekmeye çalışacağım. İzlemede kalın.
Şu an süslenme moduna geçtiler kamera karşısına çıkınca.
Baba çayda olmadı dedim, bir de tatlıda bak bakalım.
Tatlını ye bakayım. Nasılmış?
Şimdi şöyle diyordu. Hüseyin de diyordu. Babaanne ilmik var mı? Dedi, ben de yok oğlum. Bak ne oldu mu de ki ne oğlum?
He, bak burada kamerada şu an.
Hı. Şu fabrikası bozuk anam de. Şu da
He.
Bu da sütü bozuk de.
esas anam de.
Sütü bozuk. Sütü ne bileyim, sütü bozuk.
Şu da beyefendi babacığım de. Yalnız şu anamın fabrikası bozuk, ben düzgün çıkarmamış de.
Kız sus, öyle deme. Çekiyor hepine.
Ne diyeyim ya? Ben de doğruyu konuşuyorum.
Atarsa her yere.
Atmaz.
He, atmaz.
Seviyor mu kız bu adamı? Doğruyu söyle.
E?
Ya.
Seviyor mu bu adamı?
Kimi?
Şu köşede oturan adam.
Babamı mı?
He.
Babam benim ilk aşkım.
İlk aşkım.
Oo, onu ben severek geldim, seçtim de geldim. Anan elimden alınca deme, beşir edemedi.
O benim hünkârım şeyim. Ne onun adı?
Fekeli.
Tekelim o benim.
Dayı bizi de çek dayı.
Allah Allah. Bir de o çıktı.
Fekeli pek.
Ne diyor ana bu?
Falan biz de saralım.
Ne diyor Fatıma Hanım?
Fekeli mükeli var işte.
Fekelim diyor. Ben onun hünkeriyim. Bu fekeli. Şu da şey.
Behice.
Behice behice. Bıçak elinde geziyor.
Öldür.
Öldürücü.
Korkacağım benden.
He. Ben kendini ölsün diye bekliyorum.
Yormamış ya.
Hepsi zehirliyormuş hapların.
Olmamış mı? Gerçek. Allah aşkına.
Şalvarları kalır diyorum. Sandığa saklıyorum.
Doğru söyle. Seni balkondan aşağı atarım.
Gene sakladın sandığı.
Yok şeyde
Yok mu soracağın yok ya.
Nerede?
elbise dolabına koydum.
İnsan.
Lastik dolabına.
Günaydın arkadaşlar. Tekrardan hayırlı günler dilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bizler çok şükür iyiyiz. Şimdi Osmaniye'ye gidiyoruz. Biz Osmaniye'nin düz içindeyiz. Biliyorsunuz Ellek kasabasından. Yani eşim oralı. Şimdi hazırlandık falan, yola çıkacağız. Hatice ablamgile gideceğiz. Emir de arabanın yapılması gereken bir yeri varmış. Şuramda bir tane sivilce çıkmış, canımı alacak, çok kötü ya. Annem de poşet falan ayarlamış. Emir'i görüyorsunuz, zeytin falan getiriyor arkaya. Hatice ablama götüreceğiz herhalde ya da dedemgile. Emir'in dedesigile falan uğrayacağız şimdi gitmişken. Size gezdiğimiz yerlerden birebir çekmek istiyorum. Çok fazla gezmeyeceğiz ama hava biraz soğuk. Yani bugün soğuk. Dün çok iyiydi. Müthiş bir hava vardı. Şimdi göreceksiniz zaten. Ama bugün hava soğuk. O yüzden fazla gezmeyi düşünmüyoruz. Bir de ben grip oluyorum galiba. Tekrardan geçen gün grip olmuştum ama tekrar grip olmaya başladım. Çünkü terliksiz geziyorum sürekli. Balkon kapısını falan açıyorum. Annem bir taraftan kapatıyor. <laughs> Hiç ders almıyorum ben inanın ki. O yüzden gezmeye çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Size de ufak ufak kesitler de olsa çekmeye çalışacağım. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Beğeni sayımız gerçekten çok az. Beğenen elleriniz dert görmesin. Hepiniz Allah'a emanet olun.